Selamünaleyküm arkadaşlar.
Yeni videomuza hoş geldiniz.
Bravo. Bugün sizlerle ne yapacağız?
<laughs> Şimdi öyle mi tamamlayalım?
<laughs>
Civciv çıkım videosu yapacağız.
Evet, bayağıdır civciv çıkımı yapmıyoruz.
Kameranın arkasında.
Buğra var, benim kayınçom. O da Ordu'dan geldi. Bugün öyle olunca ikimiz beraber bir kameranın karşısına geçelim dedik. Bayağıdır da geçmiyoruz değil mi?
Biz beraber kameranın karşısına yapım videolarında geçtik sadece.
Sadova yem tanıtımında kim çekiyordu o zaman?
Evet. Fulya abla çekti.
Biliyor musun çekti dükkanda?
Evet. Evet. Burada yemler geldiğinde.
Ha. Bayağıdır geçmiyoruz ya. Yapım videolarında tripodda falan geçiyoruz. Şimdi arkadaşlar bomba bir ırk var.
Bak. Hala ırkı göstermedik.
Bu. Şimdi size civcivini göstereceğiz. Böyle yapmaya karar verdik. Civcivinden tanıyana sürpriz.
Sürpriz. <laughs> Ne sürpriz?
İndirim sürprizi yaparız.
İşte bu. 4 tane yumurta koymuştuk. 4'ü de döllü çıktı. Çıkıma şimdi bakacağız.
Çok önemli. Yani arkadaşlar bomba bir ırk. Bakalım tanıyanlar olacak mı? Tahmin edenler olacak mı?
Bence herkes bilecek.
Sanmıyorum. Çok görünen bir ırk değil ki.
Öyle.
Büyüklerini görüyorlar ama civciv çıkımına ben denk gelmedim.
Doğru gerçi. Aynen.
Civciv çıkımına denk gelmedik.
Hadi açalım bakalım.
Nadir bir ırk.
Bak. Videoyu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmuyoruz. Aradan şöyle bir patlatalım.
Evet, şimdi şu ilk iki sepeti alalım İbo. İbo bir tane koli getirsek mi? İçine atsak mı? Direkt yerine mi koysak? Ne yapsak?
Koli yapalım bence. Ben hemen alıp geleyim.
Burada ışık güzel.
Aynen.
Bir koli getir. Evet.
Gel vatandaş.
Taze çıktı. Buyurun. Bunlar ligorin gibi İbo.
Ligorin de var.
Bizim ligorin candır. Ligorinleri kendimize mi büyütsek? Ligorinleri tazeleyelim diyoruz dostlar. Ne diyorsunuz? Bizim ligorinler ihtiyarlamaya başladı. Ligorinleri tazeleyeceğiz herhalde İbo.
Bence artık zamanı geldi. Hatta şu an bayağı da bir civciv var. Abi onun altına şey de koyalım. Şu poşette peçeteler var ya. Havlu kağıtlarımız. Malum ayakları açılmasın yavrucakların.
Buyurun.
Bir tane daha alırsak bu iş tamamdır.
İbo bunlar müşterilerden gelen peçeteler mi?
Evet.
Vicdansız seni.
<laughs> Devir tasarruf devri. Yani çöpe atmak yerine böyle ufak tefek yerlerde değerlendiriyoruz tabii ki.
Sen manyaksın şu an, tuvalet kağıdı, kağıt aldı nasıl biliyor musun?
Üf.
Bak şimdi. Bunu alacağım. Bunlar kaçmadan.
Bir dakika. Şöyle.
Gel vatandaş gel. Taze taze.
Şu bravo mu? Ha yok değilmiş.
Ama Brahma gibi çıkıyor vicdansızlar ya.
Çok büyük çıkmış da.
Şöyle bir kapak fotoğraflık oldu burası. Şöyle İbo.
Hatta biraz evet avuçla.
Şöyle.
<laughs>
Şöyle.
Gel. <laughs> Civciv.
Gel vatandaş. Şöyle ikimiz de sığıyor muyuz karıya Buğra?
Sığıyorsun.
Böyle bir kapak fotoğraf alalım buradan. O en üst tarafta bir fotoğraf işareti var.
Evet.
Çekti mi?
Üste yazı yazacak yer de kalsın. <laughs>
<laughs> Şimdi dostlar bunların tamamı ligorin. Buğra yaklaşalım şöyle. Burada çıkmayan yumurtalar görüyorum. Bakalım. 4 tane var. İbo burada. 5. 5.
Bakalım kaç civciv varmış.
Bayağıdır saymıyoruz da böyle.
2. Bu sefer ciddi sayalım. 4 6 8
<laughs> O zaman benim karışmamam lazım dostlar. 22.
10 12 14 16 18 20.
Şu.
20 çıkan onu saydık.
20 çıkan var dostlar.
5 tane çıkmayan. Aa, bu çatlak.
Değil, üzerine bence yumurta yapışmış.
Yok, çatlatmış ama çıkamamış.
O genişlememiş gibi. Baksana bir rengi mengi kanman da var onda.
Evet. Of, kötü de koktu.
Bunlarda hiçbir şey yok. Bakalım bizim mucize civciv gibi olur mu? Bunları bırakacağız artık. Aha.
Bakayım.
Bak bu işi halletmiş ama sonunu getirmiş. Buğra sen çeteleyi tut. 20 çıkan 5 çıkamayan.
Tamam.
Sen de mühendis adamsın. Biz devamlı yanlış sayıyoruz.
Hı.
Ölmüş, çıkamamış.
İki tane firemiz var. Evet, gelsin. Yon gönder gelsin.
Taze taze. Buyurun.
Şunları alalım. 20. 22. Burası da Ligorin. 24, 26, 28, 30, 34.
Ey maşallah İstanbul.
Burada
Buradan İstanbul'daki takipçilerimize selam olsun.
selamlar.
Aha bir tane.
Burada bir tane var.
34'e 6.
34'e 6.
Bunu da buraya alıyorum. O zaman fırından.
Evet, diğer sepetimiz.
Hemen fırını açıyoruz.
Ya şu civcivlerin sağlıklı çıkması gerçekten harika. Yani şu hareketliliği hemen görüyorsunuz. Şu an yem arıyorlar.
Sürpriz ırk çıkmadı hala.
Ya onu da bir getir de görelim artık. <laughs>
Ne bileyim nerede olduğunu. Nereden denk gelirse.
Onu ilk çıkıma aldım ben merak edip en son gelecekti. Şu altta olması lazım.
Öyle mi?
Ha, burası da Ligorin.
Aha. Evet, ligorinlerin sayısı çıkmış olsun. Toplu siparişler için 34'e 6.
40 mıydı? Aynen 34, 36, 38, 40, 42, 44, 46, 48, 50, 52, 54.
Maşallah, maşallah.
54'e 6.
Bak burada bayağı var çıkan ha.
Burada var 3, 6 tane de burada var. 54'e 12.
Arkadaşlar 54 çıkan, 12 çıkmayan.
12 çıkmayan.
%78'lere mi tekabül eder?
İki mühendisle beraber bu soru bana mı yöneltildi?
54'e kaç dedik?
12.
12. Yani 66 yumurtadan 54'ü mü çıktı? 8 olsa 6 kere 8 48, 2.4. Yo, %80 üzerinde ya. Güzel.
Vallahi ben bilmem.
Güzel güzel.
<laughs> Ben onu hesaplayamam.
Güzel. Baksana bir kucak ligorin var orada.
Çok güzeller ya.
Buradan ben bakayım. Oraya koymayacağım.
Getir abi getir. Getir getir.
Getirmeyeceğim.
Aha.
Anam.
Önde birisi var. Aleykümselam.
Bu saatte yine müşteri geldi. Şu an saat kaç? 11'i geçti mi?
Geçiyor.
Bu sıkı takipçimiz bizim. Devamlı geliyorlar. Arkadaşlar ben devam ediyorum. Buradan hemen bakın şöyle buraya yaklaşalım. Anam atladı. Gel lan buraya. <laughs> Bunlar arkadaşlar gold hibritler. 4 tane. Bakın bir maşallah esirgemeyin. Evet, bizim koca adam. Horoz ölmeden önce bu brahmaları satmıyoruz arkadaşlar. Kendimize büyütüyoruz. Bizim özel büyük bir tavuğumuz var. O horozla eşleşmişti. 4 tane ayırmıştık. 2 tane daha çıkmış. Bakın. Şöyle koyuyorum. Cüsselerini oradan anlarsınız. Bunlar light Brahma. Evet. Burada 2 tane mavici görüyorum. Sakalları görüyor musun? Mükemmel. Bir maşallah esirgemeyin dostlar. Burada bir tane Japonez görüyorum. Ve geldik bombaya. Bomba bomba bomba. Evet dostlar, bunlar nedir? Bunlar nedir? Maşallah. 4 tane koyduk. 4'ü de çıktı. Çok özel bir ırk. Dediğim gibi büyüklerini ben gördüm. YouTube'da gördüm. Çevremizde yani nadir de olsa alan arkadaşlar var. Şöyle gösterelim. Bu çok nadir bir ırk. Yani bu senenin revaçlı ırklarından. Bakın şöyle. Irkını söylemeyeceğim. Anlayan arkadaşlarımız oradan yorumlara belirsin. 4 tane şöyle söyleyeyim Buğra. Neredeyse bu 4 tane buradaki civcivleri alabilir. O kadar özel bir ırk. 4 tane de bu özel ırkımızdan. 1, 2, 3, 4. Şimdi 54 vardı. 4 tane Gold Hybrid 58. 2 tane Americano 60.
60.
2 tane Brahma 62.
62.
4 tane de bu özel ırkımız 66. Çıkmayanlara bakalım dostlar. Ya işte bak bunlar benim yumurtalar. Bir tane Japonez var. 66 çıkan, 12 çıkmayan mı vardı?
13 oldu.
13 oldu.
Burada bakın şöyle. Maşallah size. Sağlıklarını görüyorsunuz arkadaşlar. Şu yumurtamız kaçmış buraya. 66 tane sağlıklı çıkımımız var. 13 tane çıkamayanımız var. Dostlar döllü yumurtalardan yani 79'da 66 çıkım oldu. %20 olsa 79 ne yapar? 16 tane yapar. %80'in üzerinde yine. Bir maşallah esirgemezseniz mutlu oluruz. Bir videoya ara verelim. Şu ön tarafa bir bakalım. İbrahim'le veda edelim.
Bak hem de uyku almışlar. O.
Şu an YouTube'dasınız. İzin var mı?
Evet. Şu an
Yok baba.
Sıkıntı yok. Bu arkadaşlar, bu adam bizim en sıkı müşterimiz.
ya bu adamı kesin göster.
Dostum,
Bak seni videoya çekiyor bak.
Bak Kuzey oraya.
adını söylesene arkadaşlar.
Kuzey de.
Kuzey. Şimdi Kuzey bizim her gün dükkanımıza uğrar değil mi babası?
Kuzey kuşunu aldı.
Evet.
Bizi görmeden yapamaz.
Evet doğru.
Şimdi de dükkanı açık yakaladılar.
Ama çok sallamıyorsun bak, onu kaçırmak yok, tamam mı?
Ağlamıyor, aramışsın, ağlı demeyi demeyi.
Tamam, onları da verdim.
Niye kaçırdı mı öbürünü yine?
Kuş alacağım. Yok kuş almadı. Bir tane vardı, öldürdü onu. Yani kanadını kırmışlar.
Kuzey öldürmez ya, o kendi ölmüştür ya. Değil mi Kuzey?
Yok, onu suluğu ver bizim orada.
Olsun, bu kafesin kendi sulu.
Tavşanından tut köpeğine kadar her şey var.
Ben bunu takayım yine de.
Kuzey öbürü de yedek suluk olsun, olur mu? <laughs> Biz şimdi arkada civciv çıkımı çekiyorduk. O arada siz geldiniz dedik. Bir bakalım bu adamlar önde ne yapıyor? Evet İbrahim.
Tamam mı? Şimdi kafes tülümüz, yemimiz, herhangi bir yem verelim.
Yem vereceksin.
Tamam, buradan yemi ben ayarladım. Hop, yemimiz. Evet.
Böyle yapma.
Kafes tülü var değil mi abi? Kafes tülü.
Kimse yok mu?
Yok, kafes.
Kafes tülü ayarlayalım. Kuzey, bu yemin, tamam mı?
Ayakta mı öldü? Yok.
Sen biliyorsun zaten bu işi.
Kaç tane verdin?
Bunu dolduracaksın. Bittiğinde bir daha vereceksin, tamam mı?
Oraya da su koyacaksın.
Ha? Ne?
Oradan su vereceksin, buradan da yem vereceksin ona.
Biliyorum.
Kuzey, bizim videoyu izleyenlere bir selam gönder oradan ya.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam. Hoş geldiniz.
Kuzey Baba'dan herkese selam ver.
Yem alabilir miyiz? Buyur abi. Ne yemi?
Kuzey Baba'dan herkese selam ver. Gel.
Tabii buyurun abi.
Kuzey Baba'dan herkese selam ver.
Hadi Kuzey.
Söyle bir tane bakayım.
Ve babadan herkesi seviyor.
Ve aleykümselam. Aferin sana Kuzey.
Bu ayakta mı öldü?
Hayır babacığım.
<laughs>
Öldü mü lan?
Evet dostlar, arkadan devam edelim.
Yapacağım.
Patron ne oldu?
Video sabote. Video kalmadı.
Saat kaç? Şaka bir yana.
10'u 10 geçiyor şu an.
10'u 10 geçer bir müşteri de değil, iki müşteri geldi.
Köpek maması da verdik aradan 2 kilo.
Süt de verdi.
Artık susuyorlar. Önceden susuyorlardı.
Şimdi akvaryumda balıkları göstermemiştik. Şöyle bir döndür.
Bence göstermeyelim.
Şöyle bir döndür. Bak şu an akvaryuma yerleştiler. Şimdi geri. Şimdi onları anlatacağız. Bazı takipçilerimiz kızmış. 3 bölümdür izliyorum balıkları akvaryumda göreceğim diye. Niye göstermedik bunu? Daha elektriğini bu gece bitireceğiz.
Elektriğini bu gece bitiriyoruz. Yarın da onun videosunu çekip sonraki gün hemen paylaşacağız.
Aynen.
Civcivler ne oldu?
Arkada. <laughs>
Bu arada buralar falan yine mal doldu. Her yer böyle doldu taştı. Nasıl doldurmuşlar? Şu görüntüye bakın.
Şimdi dükkan ekstra sıcak arkadaşlar. Niye ekstra sıcak? Akvaryumlar geldi. Kuluçka makineleri çalışıyor. Biz buradayız. Dükkan artık ısınıyor.
Cüce koşunlar. Ama cüce koşun olduğunu zaten takipçilerimiz anlar.
Ben söylemedim.
Bence anlarlar yani.
Ben söylemedim.
Ama rengi çok güzeller ya.
İbrahim en büyük tüyoyu verdi.
Arkadaşlar bunlar cüce koşun civcivi yani. Ama rengini artık siz bulun.
Buradan bakınca anlaşılıyor. Şöyle.
Ama sağlıkları falan çok güzel.
Süper maşallah. Biz nazar ediyoruz kendi hayvanımızı. Zaten şimdi arkadaşlar yani bakın şöyle. Yeni doğdu bunlar. Daha yeni çıktı makineden. Sizlerle beraber çıkardık. Kaçta kaçtı? 66'da 13 müydü?
Evet.
12 idi.
Yok. Orada bir tane daha
13 oldu.
He.
çıkmayan vardı. 66 çıkan, 13 çıkmayan var.
Ben gidiyorum. <laughs> Civcivleri aldım.
Haydi yerine koyalım.
Hadi yerine de koyalım hayvanları.
Videoyu da orada bitirelim. Böyle yine
Ama yol kapalı. Gidemiyorum.
arkadaşlar bakın devamlı bir inşaat hali. Bırakamıyoruz. Bir şey yapmayı bırakamıyoruz. Ama neden bırakamıyoruz? Onu da anlatalım. Niye devamlı bir şeyler yapıyoruz? Şimdi arkadaşlar az da yetinemiyoruz dedi bugün İbrahim. Yani bu kadar yaptık tamam böyle olsun diyemiyoruz. Evet gençler, bunlar da 2 gün önce çıkanlar.
<laughs> Yumurtası da içinde duruyor.
Daha yumurtası duruyor arkadaşlar içinde.
Yumurtaya başlamış civciv bulunur.
<laughs> Yumurtaya başlamış civciv. Şöyle atalım hızlıca. Daha hayvanlara eziyet etmeyelim.
Aynen direkt atalım. Bu yukarıdakiler zaten yeni çıkım olduğu için.
Hiçbir sıkıntı olmaz.
Aynen öyle.
Şu yukarıdaki ligorinleri de İbo ayıralım diyorum ya. Bayağı büyüdü onlar.
Tamam.
Kanat da yaptı.
Bir 10 günlük oldular. 10 günde nasıl geliştiklerini de gösterelim bence.
Aynen. 10 gündeki gelişimlerini de bir gösterelim.
Burada da bir 200
Lan anne babası oradan ses veriyorlar yandan.
yandan bağırıyorlar. <laughs> Evet. Sepetimizin işi tamam.
İbo sen al istersen kamerayı bir göster, ben de şunlara yem vereyim ama. Şimdi sabah vermeyelim onların yemini istersen. Şimdi yesinler.
Evet civcivler bakın arkadaşlar 10 gündeki ligorinler. Bunların içine bir de küçükleri ben kattım. Bunlar da 4-5 günlükler. Bakın şunlar küçük boy. Al abi. Hop.
Şimdi yem yemelerini gösterelim mi bir?
Aynen.
Bak sağlıklı hayvan nasıl yem yer arkadaşlar.
Bak şimdi.
Şöyle bir gösterelim. Gel gel yeme gel.
Kapağı kapa.
Sadova yem burada, dur.
Dur gelme.
Doldurayım onu.
<laughs> Bir daha attım mı? Hop durun bakayım. Bak hemen <laughs> yamyamlar ordusu ya.
Ligorin candır ya. Daha bak yeni çıkımlar da tozlarını yemeye başladı İbo.
Hemen hemen bulurlar.
Buğra bak burayı göster. Bak tozunu buldular orada.
Burası şu an ana baba günü gibi.
Maşallah. Özlemişim ya bu kadar. Çok çok civciv iyidir ya. Hadi gel.
Yanında büyükler var ya, bence hiç göstermeye gerek yok.
Yok bir.
Aşağının yem yiyişini gösterelim. Orası efsane oluyor.
Hadi size şöyle buralara da atayım hadi. Aha kafasına ne?
Hadi gel iyisiniz.
Hadi iyisiniz, patron çıldırdı bak. <laughs>
Oo yukarısı tamam paket. Bak hatta şöyle bir daha açıp göstereyim.
Şunu da şöyle kaydırayım istiyorum ben.
Şuraya bak yani. Değişik bir şey deniyorum, onu da söyleyeceğim. Daha zamanı değil.
İbo yemin bitti İbo.
Yem ayarlarız, yem kolay.
Bir çuval borç versene İbo.
<laughs> Bir çuval yem kaç para abi, senin haberin var mı?
Vallahi var. Arkadaşlar kızıyorsunuz ama bu ara herkes yem fiyatlarına kızıyor.
Ben de kızıyorum.
Biz 700'e yakın canlı besliyoruz dostlar. Biz daha çok kızıyoruz inanın. Ben yem alayım geleyim bari, yapacak bir şey yok.
Bu arada içindeki dev brahmaları da göstereyim ya. 6-8 tane brahmamız var şu an bizim dev tavuktan. Arkadaşlar bu bakın bugün çıkmadı. Şeyde çıkan. Bu 3 gün önce çıkan gruptan. Açıktan getir abi istersen idareli.
Ha doğru diyorsun.
Yani şu brahmalar inşallah büyürse kendimize atacağız, onları ayıracağız. Bak burada da var bir tane. Üf maşallah şuna bak. Şu an burada bayağı çok civciv oldu arkadaşlar. <laughs> Şimdi alt katta ne var? Alt kata da inelim. Yemi de gelir şimdi.
Rusya Norlofları gösteremeden Rusya Norloflar bitti mi yoksa?
Evet. Bir tane var. Horoz.
Şunu da göster istersen, bir tane kaldı. Yukarıda Rusya Norloflarımız vardı.
Yo, onları gösterdik sanırım ya.
Gösterdik mi?
Bak şimdi bunların yem yiyişe bak.
Gel Buğra. Bizi yiyecekler zaten oradan, bak geliyorlar.
Kendimize ayırdık dedim. Satılmaya başladı.
Ya arkadaş onu dedim, bugün şimdi müşteri geldi. Kendimize Brown Ligorin büyütelim dedik biraz. Kalmadı.
En arkalarda
Aslında ilk başta şöyle oldu olay. Satıştaydı, isteyen olmadı. Biraz büyüdüler. Dedim ki artık tamam, kendimize ayıralım.
bak yaklaş Buğra. Arkadaşlar sağlıklı civciv yeme saldıran civcivdir. Yiyen hayvandan zarar gelmez. Baksana.
Ve bu olay devamlı böyle. Şu an bu civcivler yaklaşık 15 günlük. Şu büyüklüğe bakın. Ki 15 var, 15'ler.
15'ten fazladır ya.
Çıkımını ben yaptım ya hani. Ya şu kursan doluluğuna bak ve hala yeme saldırıyor bu hayvan. Bir de içinden en büyükleri seçildi.
Maşallah.
Buradan bir 10 tane yakın verdik Brown'lardan.
Bayağı güzel horoz var İbrahim.
Evet. Tabi tavuk oranlı seçildiği için şimdi.
Sağlam horoz.
Japonezleri söylemiyorsun hiç. Bir sürü Japonez var. Bak.
Çok güzel bir horoz var orada. Bak Black Modlet horoz.
Bak şunlar tavuk şu.
Aynen o tavuk.
Bayağı bir şeyler var. Bir tane ayam cemani var. Kara böcek.
Ay kurban oldum.
Bu ne? Burada bir tane ispenç var. Bu niye buraya karışmış bilmiyorum.
O beş parmak mı?
Aynen. 5'e 5 siyah. Fena değil. Baksana.
Dili bile siyah İbrahim.
Yani. Şu kursak dolu hala yeme saldırıyor. Bu acayip bir olay.
Bu da öyle.
Atla bakayım.
Sen nesin lan?
Evet. Durumlar böyle arkadaşlar.
Yine videomuz aldı başını gitti.
Civcivler. Baksana hayvan gibi yiyorlar ya.
Ama bol tavuklu, civcivli bir video oldu. Bu ara hep şikayet ediyorsunuz dostlar. Ama artık yani Fatibo çiftlik olduk. Bütün hayvanlar olacak.
Fatih abi de çekebiliriz.
O tarafı çekmiyoruz özellikle.
<laughs> Bu tarafı özellikle şöyle geçtim.
Orada özel bir ırkımız var yeni izleyen arkadaşlar için. Bu civcivlerin anne babası. Şimdi civcivden zaten bulunacaktır diye düşünüyorum. Özellikle ırkı da söyledik. Rengini tahmin edeceksiniz.
%100 bulunacak.
Sonrasında biz size bu hayvanları güzel güzel dükkanda, granit seramiğin üzerinde göstereceğiz. Çünkü onları şu an almıyoruz kümeslere. Kümeslerde ufak tefek hapşırık, tıksırıklar var. Rahatsızlıklar var. O yüzden burada karantinada tutuyoruz. Ve burada yaptıkları 4 tane yumurtamızı makineye koyduk. Bir maşallah bekliyoruz.
Peşinden bir de 3 koyduk. Onlar da çıkacak yakında.
Dolu mu üçü de?
Yok bakmadık. Daha çıkımı almadık ya.
Onlar da dolu çıkarsa bir takım kendimize.
7 tane. Onlar kendimize. Tabi hemen sattık sonra. <laughs> Yok artık ya, ondan kendimize ayırmamız şart.
Onlar kendimize. Kesinlikle. Yani şimdi kendimizi ayırmıyoruz. Limon brakel'de ben bunu yaşadım. En son horozu kaybettim. Limon brakel gitti. Apanzelleri hatırlıyorsun. Bir tane koko moko apanzel mi değil mi falan filan. Apanzeller gitti. Yani koşomoları gösteremeden koşomolar gitti.
Harbiden ya. Onlara çok yazık oldu.
Yani en son bir tane kalmış ya. Dün de Buğra'yla onu aldık.
Koşama devri bitti ya.
Koşoma devri bitti. Yani biz bu arada arkadaşlar size gösteremeden 4, 7, 8 tane koşoma öldürdük.
Bayağı bir şeyler oluyor.
Doğru mu? Bir tane beyaz Phoenix öldürdük.
Doğru. 3 ona evet.
Gösteremedik. Daha gösteremediğimiz çok güzel ırklar var da bir kümesimiz var. Onu yapıp öyle göstereceğiz inşallah. Termostat o kadar sıcak ki ortam. Ön açık olmasına rağmen bak devreden çıkıyor.
Tabii ortam şu an çok güzel.
Tabii ayda 2-3 bin elektrik verince Çıkıyor.
O zaman videoyu bitirelim böyle.
Kendinize çok çok iyi bakın.
Videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın.
Abone olmayı unutmayın.
Kameraman da bayağı uğraştı be, helal olsun. <laughs>
Buğra için ekstra bir beğeni diyoruz.
Ekstra beğeni. Görüşürüz.
Görüşürüz.